Sezon açıldı. Tamam. Ekingölü'nde, Ekingölü camimizin hemen altında bu sezon faaliyete başlayan çay ocağımızı ziyaret edeceğiz. Şöyle gelin buyurun Ekingölü T V olarak. Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam efendim, aleykümselam.
Abi gene iş başındasın.
Her zamanki gibi.
Hijyen var mı diye bakmaya geldik.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Vallahi daha yeni yıkanmış. Tebrik ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim.
İsim soy isim alalım hemen.
Yaşar Kaya.
Abi şöyle ne söylemek istersin köyüme köylüme?
Ee, vallahi üst, bu sene dördüncü senedir.
Evet.
Ee, karşıdaydık iki sene önce.
Evet.
İki senedir de buradayız. Ekingöl'le hizmet etmeye çalışıyoruz.
Bu işi sen yapıyorsun yine.
Ben yapıyorum. Her zaman da çalışacağız.
Evet. İnşallah.
Hatta daha önce seneler önce de Ta Şükrü Bey'in zamanında derneklerde orada aynı bu çay ocağını işlettim, yürüttüm.
Evet. Yürütüyorsun.
Bugün de buradayız yani.
Talep oluyor mu? İnsanlar geliyor mu caminin altına?
Tabii ki, tabii ki.
Caminin altı olması güzel oldu mu?
Güzel oldu, güzel oldu.
Camide buluşuyorlar en azından.
Tabii şimdi abdest alırken herkes daha burada güzel oluyor.
Hayırlı bir yerde buluşmuş oluyor. Heh.
En azından burayı görüyor.
Çaylarımız ücretsiz.
Ücretsiz, oralet, çay, oralet, limon, elma, kuşburnu, kivi, karadut.
Oralet ücretsiz. Başka ne ücretsiz? Vay vay maşallah maşallah maşallah.
Bunların hepsi ücretsiz. Bak hatta aynı orada listede yazılıdır zaten.
Sana teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Allah razı olsun. Son olarak bir şey söylemek istiyor musun bize?
Son olarak bir şey